Kötü Nob. Buradan kurtulmamız lazım, anladın mı? Kurtulmamız lazım buradan.
Hı, evet. Buradan kurtulmamız lazım ama nasıl yapacağız bunu?
Sakin ol. Benim bir planım var, tamam mı? Sadece bana ayak uydur dostum, tamam mı? Hadi.
Hey, neler oluyor orada, neler oluyor? Sesinizi kesin yoksa sizi mahvederim.
Memur bey, ben burada benim tuvaletim geldi de, evet tuvaletim geldi benim. Lavaboya gitmem lazım, ne olursunuz. Çıkarın beni buradan, altıma yapacağım şimdi.
Ne tuvaleti ya, ne tuvaleti? Tut tuvaletini, bir şey olmaz.
Ya memur bey, ne kadar tutayım ya, patlayacağım şimdi, hadi. Lavaboya gitmem lazım acilen.
Of of, tamam tamam, ani bir hareket yapmayın. Şimdi geliyorum. Yapacak bir şey yok, mecburen çıkaracağız bunları. Şunu hemen etkisiz hale getirelim mi? Tamamdır. Tamamdır. Tamam, biraz uzakta durun, tamam mı?
Memur bey, benim de tuvaletim geldi.
Sen sus. Önce kanlı Herobrine gidecek, ondan sonra sen gideceksin sırayla. Beraber gidemezsiniz, anladın mı beni?
Of efendim, anladım, tamam.
Ha şöyle yola gel. <laughs> Evet, açıyorum, açtım. Hadi gel çabuk ve sakın ani bir hareket yapma, sakın.
Tamam efendim, tamam geliyorum. Kötü Nob hazır ol.
Hey sen, aranızda konuşmayın, gel çabuk buraya.
Özür dilerim, tamam geliyorum geliyorum. Tamamdır işte, geldim efendim.
Oğlum ne bakıyorsun, hadi gidiyoruz.
Tamam tamam ama gitmeden önce size bir şey söylemem gerekiyor.
Of of, bir derdiniz bitmiyor be, söyle ne istiyorsun?
Şey istiyorum ben. Senin kafanı kırmak istiyorum, al bakalım. <laughs> Tamamdır kötü Nob. İşlem tamam dostum, hadi gel gidiyoruz.
İnanamıyorum. Gerçekten kurtulduk mu gerçekten?
Evet kurtulduk işte sersem, görmüyor musun? Hem de benim sayemde. Hadi şimdi sırada zengin ve fakiri buraya tıkmak var, hadi.
Tamam, hemen geliyorum. Çok eğlenceli bu, çok eğlenceli.
Hadi bakalım. Buradan bir an önce toz olmalıyız. Hadi acele et, acele et. Gitmemiz lazım buradan hemen. Hadi nereden çıkacağız, nereden? Tamamdır. Sırada fakiri yakalamak var, tamam mı? Onu bizi tıktığı deliğe tıkacağız, anladın mı beni kötü Nob?
Evet Herobrine, anladım dostum, hadi bitirelim şu işi hadi.
Tamamdır, beni takip et. Ulan burası neresi lan? Ulan ben burayı ilk defa görüyorum he. Ulan bizi bunlar nereye tıktı lan böyle? Ulan var ya fakir, sen bittin oğlum. Abinle beraber seni mahvedeceğim, göreceksin. Ulan bu nasıl açılıyor? He! Lan ne oluyor, bu da ne böyle? Olamaz. Bu bir sandık. Hadi kötü Nob, hadi gidiyoruz hadi. Olamaz, nereden ineceğiz ya, nereden ineceğiz? Bir dakika, aklıma bir fikir geldi kötü Nob.
He, kanlı Herobrine, ne geldi aklına?
Bak dostum, fakirin yanına bir tane polis yollayacağız, tamam mı? O polis bizim kaçtığımızı söyleyecek. Fakir buraya gelecek. Biz de saklanıyor olacağız. Ve fakiri bayıltıp hapse atacağız. Yani yanında zengin de yapacağız bunu, tamam mı? Zengin de olacak yanında.
Tamamdır kanlı Herobrine, yaşasın yaşasın.
<laughs> Bize çektirdiklerin hepsini ödeteceğiz ona, hepsini. Ulan fakir, ulan fakir. Sen şimdi görürsün, evin şurada, görüyorum seni. Demek bizi sandıktan bir hapishaneye hapsedersin he. Şimdi seninle hesaplaşacağız şimdi.
Arkadaşlar merhaba. Hepinizi çok özledim arkadaşlar. Arkadaşlar benim içimde kötü bir his var ya. Sanki başıma bir şey gelecekmiş gibi hissediyorum. Ama olsun. Kötü düşünürsem kötü olur. Bu yüzden kötü düşünmeyeceğim. Arkadaşlar hadi videoyu beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Sizi gerçekten çok seviyorum. Ha? Kapı çaldı. Kim gelmiş olabilir acaba, kim? Demiştim içimde kötü bir his var diye. Kesin bununla alakalı. Umarım kötü bir şey olmamıştır arkadaşlar. Hadi bir an önce şu kapıya bakalım. Olamaz ya, kim gelmiş olabilir? Şimdi kapıyı açacağım da korkuyorum ya, başıma kötü bir şey gelecek diye. Neyse fakir, neyse korkma dostum, tamam mı? Bunu halledebilirsin hadi. Ha? Polis? Sen burada ne yapıyorsun? Senin sandık hapishanesinde olman gerekmiyor muydu? Şey efendim, of kafam. Ha? Ne oldu kafana, iyi misin? Efendim şey oldu. Kanlı Herobrine'la kötü Nob hapisten kaçtı. Ne? Hayır olamaz, bu nasıl olabilir, nasıl? Olamaz olamaz, orası çok güvenlikliydi. Olamaz, ne yapacağız biz şimdi peki, ne yapacağız? Efendim bilmiyorum, ben üzgünüm. Beni bayılttılar. Sonra şey yaptılar, bana dediler ki. Sakin ol, sakin ol, tamam mı? Ben şimdi onları halledeceğim, tamam mı? Sen burada bekle. Sakın bir yere ayrılma. Hatta eve gir. Kahve falan bir şeyler iç, kendine gel, tamam mı dostum? Fakir Bey siz çok iyisiniz efendim. Teşekkür ederim. Önemli değil, önemli değil, hadi. Ben gidiyorum, hoşça kal. Olamaz arkadaşlar, hapisten kaçmışlar. Ne yapacağız şimdi? Hemen zengine haber vereyim. Zengin, zengin abi dışarıya çık.
Fakir, içeri gel kardeşim, ne oldu?
Tamam zengin abi. Zengin, hadi abi gitmemiz lazım acilen.
Fakir, kardeşim ne diyorsun, kendinde misin sen?
Zengin kendimde değilim abi. Çünkü kanlı Herobrine ve kötü Nob hapisten kaçmış.
Ne? Hayır olamaz, bu olamaz fakir. Bu nasıl olabilir?
Olmuş işte abi. Polisi bayıltıp kaçmışlar. Hadi gidiyoruz, bir an önce gitmemiz lazım. Olamaz. Arkadaşlar buna bir çare bulmamız lazım. Kötü Nob ve kanlı Herobrine gerçekten çok tehlikeliler. Görüyorsunuz onları. Zengin hadi abi içeriye giriyoruz. İçerisini bir araştıralım. Bakalım nereden kaçmışlar, ne yapmışlar. Görüyor musunuz, burayı da açık bırakmışlar zaten. Olamaz ya, olamaz. Ha?
Nerede ya bunlar, nerede? Hiçbir yerde yok. Olamaz, nerede bunlar, nerede? Belki yatağın altına falan saklanmışlardır ha. Bakalım şöyle. Yok yok, burada da yok. Olamaz ya, neredeler bunlar? Zengin, hiçbir yerde yoklar abi, hiçbir yerde.
Fakir, galiba hapı yuttuk kardeşim, galiba yuttuk. Daha kötü ne olabilir ki?
<laughs> İşte tuzağımıza düştüler kötü Nob. Sen burada bekle. Ben hemen onları içeriye tıkacağım.
Tamam dostum. Ben de burada etrafı gözlüyorum. Hadi.
Tamam. Büyük zaferimiz hayırlı olsun. <laughs> Lay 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 lay. Zenginle fakiri hapse tıkacağım. He, ne yapıyorsunuz siz orada, ne yapıyorsunuz? Tamamdır, artık buradasınız. Ha? Hayır. Hayır, olamaz. Bizi içeriye kapattı zengin.
Kanlı Herobrine, çabuk bizi buradan çıkar, çabuk.
Emredersin zengin, hemen çıkarayım. Bak çıkarıyorum. Hayır çıkarmıyorum. <laughs> Olamaz. Bunları ödeyeceksin, ödeyeceksin. Hadi oradan be, hadi oradan. Sizin daha bu iyi günleriniz. Sizi mahvedeceğim, mahvedeceğim. Artık sonsuza dek burada kalacaksınız. Ha, ulan elektrik çarptı lan. Ulan sizin yüzünüzden, hepsi sizin yüzünüzden. Kanlı Herobrine bak, bizi buradan çıkarman lazım. Biz bu şehrin sahibiyiz, tamam mı? Bizden uzak dur, biz sana hiçbir şey yapmadık. Tabi tabi yapmadınız. Ben size ufak bir şaka yapayım dedim. Sizi köpek balıklarına yem edeyim dedim. Siz de geldiniz beni hapse tıktınız. Ben size şaka yapmak istemiştim sadece.
Ulan sen manyak mısın be? Hem köpek balıklarına yem edeceğim diyorsun hem de şaka yaptım diyorsun. Kafayı mı yedin sen?
Kafayı mı yedim ben? Galiba kafayı yedim. Ama çok da önemli değil. Sıra öteki Herobrine'da. Onu da mahvedeceğim. Göreceksiniz ulan yine elektrik çarptı ulan. Ulan bu elektriklerin hesabını bile sizden soracağım. Göreceksiniz. Hadi sonsuza kadar buradasınız. Sonsuza kadar buradasınız. Aptallara. <laughs> İşlem tamam kötü Nob.
Bu harika dostum, bu harika. Hadi bir an önce buradan gidelim ve hayatımızı yaşayalım.
Evet, yani herkese kötülük yapalım. <laughs> Hadi gidiyoruz, gidiyoruz. Lay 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 lay. Ben iniyorum aşağı. Hadi bay bay. Hadi bay bay. <laughs> Şöyle hemen inelim şuradan. Tamamdır. Sıra benim kardeşim Herobrine'da. Evet, Herobrine'i biliyorsunuz. Acaba Herobrine'i ne yapsam? Köpek balıklarına yem mi etsem? Yoksa hapse mi tıksam? Yoksa evini mi patlatsam? Yoksa direkt Herobrine'i mi patlatsam? <laughs> Çok eğlenceli, çok eğlenceli, çok.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Herobrine. Ben gerçek Herobrine biliyorsunuz. Bayağıdır sizin karşınıza çıkmıyordum ya. Arkadaşlar zenginle fakirin yanına gideceğim ama üstümü giymiyorum diye bana kızıyorlar. Neymiş? Böyle cıbıldak cıbıldak gezmeyecekmişim. Ulan spor yapıyorum, ne yapayım? Ben de cıbıldak geziyorum, ne yapayım?
Neyse. Ha? Oradaki şey değil mi ya? Olamaz, bu kanlı Herobrine değil mi? Yoksa bu hapisten mi kaçtı? Ulan şimdi ben sana gösteririm şimdi. İşte orada. Hadi gidip şunu bir haklayalım hadi. Ulan kanlı Herobrine ulan. Demek yine hapisten kaçtın he. Umarım zenginle fakire zarar vermemişsindir.
Evet, o Herobrine'i mahvedeceğim, kafasını kıracağım, evet. He, Herobrine ne yapıyorsun burada?
Bir şey mi diyordun kanlı Herobrine? Senin dışarıda ne işin var? Umarım zengin ve fakire zarar vermemişsindir.
Ben hoşça kal, görüşürüz. Olamaz olamaz, şimdi beni yine dövecek yine. Ulan gelme lan, gelme lan, gelme. Gel buraya kanlı Herobrine gel. Kaçamazsın elimden, kaçamazsın. Ulan ulan kaçmam lazım buradan, kaçmam lazım hemen. Olamaz olamaz. Kaç kanlı Herobrine kaç.